Brawl Stars oynuyoruz. Ses gelebilir. Annem uyuyor yanımda. Abone ya. elli taşım yok ya. Şeyin hızlandırması var. Evet. Ne girdim ben? Burada dört tane, bir tane var. otuz, on taş. Yine etkili. Aa, boss savaş. Allah Allah. Ne? Bir maç kazanacağız. Nasıl kazanacaksak bilmiyorum. Galiba boss öldüreceğiz. O zaman şov başlasın. Bu oyunda falan çok güzel. Bu, bu arada şey su lazım. Ama ben bir tane videoda görmüştüm. Şu boss'u öldürmenin zorluk normal. Tamam, normalde öldürüyoruz. Frank ne yapıyor? <laughs> Herkese gününe geldi, Brawl Stars'ın devam edecek. İki de atıyorum bugün. Her şey oruç tutanlar yoruma yazsın. Oruç tutanlar ama. He. Ses ben attım ben de. Ben de meyve gönderemezsin. İşte abi dinle. Arkadaşlar şu an Frank çok işe yarıyor. Hadi ateş et be. Tararım. Böyle tararım. Arkadaşlar şu an sadece boss'a saldırıyoruz. Bak. İşimiz başka bir şey değil. Kaç Frank, kaç kaç. Ya benimle geliyor be. He. Al telet öldü. Allah, ben de ölüyorum he. Şöyle kaçalım. Süperimizi atalım. O sen olsan böyle. Adamın içine içine giriyorum be. Son bir kişi kalmasın. Aa, Penny var hala. Frank sen hasar yeme, hasar yeme. Ne geldi lan? Akıllan. Bırak geldi abi, akıllan. Akıllan. Tamam mı? Akıllan. İyisi kaşındı. Bir o sen. Burası böyle böyle. Brrr. Akşama şimdi. <laughs> Robot ilk defa donuyor. Donma bu.
Ve ölüyor. Ve kazanıyoruz. Görevi de bitiyor. Ne verecek ki görevler bize? Oh. Ölüyor yedi. İlk defa kazanıyorum bu arada. Öldü Frank. Yes. Birinci. Beş oldu. Böyle çıkar inşallah ya. Hmm, o sen olsan bari. Sen olsan bari. Yoo. Bu görev tamamlandı. Hesaplaşma. Tek girelim de. Bakalım. İşte böyle bir yerde şey oluyordu. Ya da kutularımızı, kutularımızı görüyorduk da nerede o? Hmm. yirmi dört yirmi dört kişi öldürdü. Adama bak ya. Bu adama bak. Anlamadım. Okuyamadım. Ama hangi karakter olduğuna bakmadım. Bakayım. Arkadaşlar merak etmeyin. Kulağımız burada duruyor. Heh, istediğimiz. Ben biriyle oynayabilirim. Ben bilgiyim. Bir o ben kaç kişi öldürürüm. Erik. Çok mantıksız adı. Bak güçlü ateşim var. Vallahi çakarım he. Arkadaşlar galiba isimde bug olmuş. Anne. İsmini mi değiştirdi? Ayrıca şu isme bakın ya. Bu bizden anlamadım. Las A. Las Koa. Las Koa. Yine B. Çok mantıksız. Mantıksız show. El Primo sen beni öldürmüştü. Sıra bende.
Her şey şu görev bittikten sonra bir bu dostum maçı kuracağım. Birleştirme yapacağım. Bak. Hala dört kişi var. Çok kaç mesafeden öldürdü. Bibi. Nerede o? Neredesin? Adam bir yük ya. Acıdım şimdi. Tabii ki de acımadım. Birinci olmam lazım. Kaç adam öldürmüşüz? Hı, altı. Bir dakika. Ama birinci olduk. Birinci de olduk. Arkadaşlar birinci de oluruz yani. Hadi bakalım. Hello somebody. Açıldık şimdi. Bak. Allah ben vuramadım. Ya ama adam güçlü atışıyor. Ben çıkacağım. Aman. Ya. Eksik. Bana vermeyeceğiz. İyi. Sekiz aldık. Ya. Bile girmeyeceğim. Bakın şu mu? Bak burada böyle gözüküyor da bu eski hali. Ben like. Arkadaşlar ben like'ın altında cibi varmış. Ben videodan sonra şey yapacağım bu. Şimdi birinin bu bir canlı. Nerede be? Bu ne? Ne? Aldan geç. Bir oyun dışı kalacak kadar hasar aldığını bir can hayatta. Ha tamam. Bu ne? Ben. Hmm. El Primo değil. Baba Kral gibi işte. Ya olmadı. Baba Kral, Kral bu. Ya. Bu ne? Ben bir güçlü atışı düşmezdim. Ama biz bunu yapıp şey yapacağız. Karla ver. Ha, peki görüyorsunuz ekranı.
Evet öyle. Galiba aksesuarları duruyor. E ben böyle yaparım. Değil mi? Bir can yapsın birisi beni. Hızlı gidiyor mu? Ayşe buna bu arada şey bu söyleyeyim. Bir canına getir beni kanka. Bir canı getir. Getir getir. Bir bu olmasın o zaman haritada. Bu egzozu başka derhalde istiyor. Ya bu ne ya? Diye bir ekran çıkıyor. Gel buraya. Gel lan. Gel. Arkadaşlar bu arada tabletimdeki Brawl Stars'ı sildim. Haberiniz olsun. Artık Brawl Stars aç. Daha ondan gelecek. Bot dokuz mu? Bir de Sprout varmış. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi nasıl gidecek. Hadi ya bug var. Bug yok da bir şey geçecek. Hemen şimdi. <laughs> Oha beni görmedi. What? Oh my god. Oo güzel taktik. Ama ben alamaz. Alarmış. Neyse Brawl Pass'tan çok artık bu olmuyor ki. Bak El Primo. Şimdi beni öldürmüştü. Bir senin. Oh! Arkadaşlar. Bakın şimdi. Deniz yürüdü. Çok mantıksız. Bakın şimdi. Değil mi? Bak. Normalde yürümüyor. Yeni bir vuruş. Oha. Böyle bir vuruş yok. Gaza gittim. Gidiyordum. Ya ikimiz de ultilerimizi çok yanlış kullandık. Şu an ben şeyle kapışıyorum El Primo. Hep El, El Primo'lar alıyorlar. O senin bari. Arkadaşlar bakın şimdi. Adam bilmiyor. Bot bilmiyor bu bug'u.
Arkadaşlar adam uzaktaysa bakın Allah, Allah adamda kale varmış. Bu yaptı bari. Bu yaptı bari yo. Sen olsan bari. Bu show. Benden buglar. Osman Alp'ten buglar görüyoruz. Arkadaşlar bu arada Garen'in yıldız gücü donduruyor da. Ben ben dondurmuyor beni. Şeyim var çünkü korumam var. Dondurmuyor. O sen olsan bari. Sen olsan bari. Gel. Bu sefer de kol aldı. O sen olsan bari. Bak şimdi o seni nasıl öldü. Arkadaşlar burada süper bekliyorum. Ya direkt bana. Direkt. Ha direkt bana gel ya. Şuraya git. Şuraya bekle süperi. Acaba hiç ad adam öldürmeme falan gerek yok. Direkt şurada. Lan be. Hı Arkadaşlar bakın şimdi. Gaza geldik ya. Ne yaptım ben? Dur. Şu çağda kalkanla durabilir miyiz? Dur. Yok böyle değil, böyle değil. Hadi. Ya şurada bir şey diyeceğiz ya. Git. Şimdi şöyle duracağız. Ya kalkan direkt gidiyormuş. Derhal durunca galiba kalkan gidiyor. Evet bu deneyeceğim. Vallahi on birlik Rosa. Teşekkürler kullandım. Süper açtırdığın için. Kaçışı gördünüz mü? O bir parkur. Oha. O kadar uzaktan vuramazsın. Be. Yok o ne istiyor? Yıkanın bu adışını bir değil, bir çok kötü. Ya bu pas bıktım senden.
Ben şimdi Penny ile oynayamıyorum. Ne oldu? Ben yandım. <laughs> İnşallah kazanırım. Benim Penny çok ezik. Vuramadım. Aa, cin intikamın için teşekkürler. Bam. Zıplama yok mu be? Anca vurup. Ya brrr. Ah, uf. Şey, şeyliğimiz de varmış yani. Neydi onun adı? Peneliğimiz de varmış he. Kankacığım. Öldük. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu kadar olsun. Belki ikinci videoda olur. Takipte kalmayı unutmayın. Roblox'ta takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.